Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Bir gün adliyeye geldik kaçak yakalamaya.
Gel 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 gel.
Bakalım ne kadar kaçak bulacağız. Şöyle bir çekeyim. Çok, çok çoğalmış amca. Dur.
Şey nerede? O kaçaklar nerede?
Bir tane bak. As Arap. Hop Arap ha. Amca sipsiyah. Arkadaşlar şurada dur bir çekemiyorum ki. Kuşlar içinde dalıyor. Arkadaşlar amcam yakalayacak. Niyetli yani. Kuş çıldırıyorlar amca buradakiler. Bu ne lan? Ha orada. Arkadaşlar bir tane kaçak yakaladık. Hadi bakayım. O posta. Gitti gitti.
Çok ürkek ya.
Yemek yeri canlandı. Arkadaşlar kuşlar çok açtı. Biz de yem aldık.
Gelme buraya, gelme gelme. Nereye gitti o? Ha şurada. Gel biraz yakına gel.
Tamam.
Yok aklında.
Yakaladın.
Nasıl yakalayamadım?
Nasıl?
Çok akıllı zannediyor kendini ya. Böyle işlerine giriyor ya.
Burada burada. Dur arkadaşlar bir de gelsin bir size göstereyim. Tam net göremiyoruz. Ah şurada arkadaşlar.
Nereye gitti o?
Orada bak. Şurada.
Hangisini yakalayacağımı şaşırdım ha. Nerede o?
Bak şurada amca, şurada bak. Şurada. Şu an üstüne doğru gidiyor amca.
Biraz ürktüler ya.
Kendini çok zekalı zannediyor.
Dur bari şu ayağı şey olanı ipini çözün.
Var onu. Amcam.
Dur şunun ayağında ip var, ip. Şunu bir sök.
İp mi?
Bak ayağını kesecek. Oo. Nasıl olmuş?
Şöyle bir gösterelim. Göstersene amca.
Şuraya bak, ipe bak. Bir makas olsa
Pis sıkışıyorlar. Arkadaşlar şu içine bir
ne hale gelmiş. İçine girmiş ya. Ayağının içine girmiş.
tam. Arkadaşlar işte
Getir şunu bir sökek lo. Ha. Ha birazını söktük.
şöyle
Nasıl sökülecek bu ya?
ne bu?
Ne ipi? Kırmızı bir tane ip işte, görmüyor musun?
Göster arkadaşlara. Dolanmış amca, onu çıkartmam mümkün değil.
Nasıl mümkün değil? Birazını çıkardım da.
Arkadaşlar işte
Bunu eve götürüp ayağındaki ipi çıkarıp geri bırakacağım.
buraya mı?
Yok, eve getireceğim geri. Arkadaşlar, beni çekiyor musun? Bunun ayağını görüyorsunuz.
Şöyle çekiyor.
Mahvolmuş. Öbür ayağı da bak hep böyle ipten kesilmiş. Onu eve götüreceğim. Ayağındaki ipi çıkaracağım. Öyle getireceğim, geri buraya bırakacağım.
Geneli yavru.